Selamla başlıyorum, sevgiyle. Ben e, yirmi Kasım iki bin yirmi beş yılından bağlanıyorum. Bu videoyu belki daha sonra izleyebilirsin. Şu an e, insanların beklentilerinin, yani bir insanın bir insandan beklentisi Allah'tan daha büyük bir noktada olduğunu düşünüyorum. Yani senin Allah'tan daha büyük olmanı falan bekliyor insanoğlu şu anda. Ya mesela sana inanmak için mesela e, gökyüzünü falan böyle açılıp oradan bir paralel evren yaratıp onun içinde herkesi oradan götürmen falan gerekiyor şu anda. İnsanların sana inanması için. Yani yeni çağın e, beklenen mucizesi herhalde bu. Bu konu üzerinde de konuşmak isterim. Yani bu mümkün müdür? Yani astral seyahat denklemine geçebilir mi? Gör, gördüğümüz evren. Hani yattığımız zaman zaten geçilebiliyor. Yani ona da inanmıyorlar da neyse. E, buradaki nokta oradan oraya geçebilir mi? Geçebilir mi? Mi? Geçebilir demeyeyim de. Şimdi bilim adamları algı seviyesinde ilerledikçe farkına varıyorlar ki kuantum diye bir şey var. E daha ileriye de gidiyor. Şu an kuantum bilgisayarlar yapılıyor. Kuantumda da yeni keşfedici şeyler var. Bir bakacaksın bilim diye bir şey kalmayacak bir yerden sonra. Düşündüğün her şey meydana geldiğini falan fark edeceksin. Neden? Nasıl öyle olacak? Belki de sınırlamalar yüzünden gerçekleşmiyor. Sınırlamalara inandığımız için düşündüğümüz her şey gerçekleşmiyor olamaz mı? Çünkü ona o zaman komut vermiş oluyorsun. Evrenin denkleminde. Yani öyle denklemler var olabilir ki. Denklemsiz denklem. Denklem yaratmıyorsun. Düşünüyorsun, oradasın falan filan. Işınlanma. Çünkü beden kendisini beden, yani ruh, ruhumuz beden olduğuna inandığı sürece kendi katı e, madde gibi algılayacaktır. Kendi ruh olarak tanıdığı zaman, bilinç olarak farkına vardığı zaman kendi e, ışık suretinde hissetmeye başlayacak. Titreşimsel olduğunu fark edecek, değil mi? Peki bu titreşimler bir yerden bir yere ışınlanamaz mı? Bir yerden bir yere götürülemez mi? Götürülebilir. E, uykuda, rüyada nasıl gidiyorsak. Bu gerçek düzlemde olmaz mı? Gerçek dediğimiz, zannettiğimiz düzlem. Şimdi buraya da gerçek diye kodluyoruz. E burası da aynı şekilde ışık parçacıklarının kuantum titreşimlerinin sonucuysa işte o zaman burası astral seyahat gibi olmaya başlayabilir. Rüya gibi, lucid rüya gibi. Yani olmayacak bir şey yok. Olmayacak denemez yani. Buna böyle nokta koyamaz. O yüzden ee, insanların hani Allah'tan daha büyük insanlar olmasını bekledikleri gibi aslında kendinizi tanıdıkça Allah'ın içindeki o yani evrenselliğin içerisinde sonsuzlukları keşfetme şansımız mevcut. Yani piramitler bir sürü kişinin birleşimiyle yapıldı. Birçok insan o telepatik rezonansa girse belki buradan bir kapı açılabilir yani. Olmaz demeyeceksin. İnandığın zaman göreceksin şuurunda. Bilinç yaratıcıdır yani. Teşekkür ederim.